Oha, inanılmaz iyi olay <laughs> arkadaşlar. Balık yavruladı canlı yayında şu an. Evet, video kaydı esnasında ağzına yavru alıyor. İnanılmaz bir olay. Ulan baba oluyorum lan. Ulan baba oluyorum lan. İlk başta motorları yıkayalım. Üst kısmını aldık arkadaşlar. Ama aşağı kısmı akvaryumun içine düştü. Şöyle çekilirsem görebilirsiniz.
Hay ana.
Talihsiz bir kaza <laughs> yaşadık arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akvaryumumuzun son haline bakacağız. Yavrulayan balıklarımız var ve yavru akvaryumunu artık devreye soktuk. Son videodan itibaren çok fazla büyüdüler. Yapılması gereken hala bazı şeyler var. Dış motoru kurduk arkadaşlar. Son videomuzda biliyorsunuz dış motoru kurmamıştık. Aşağıdaki akvaryum şu anda aktif değil. En son içine suyla doldurup öyle bırakmıştık ama döngü olmadığı için su kirlendi. O yüzden suyunu değiştireceğiz şimdi. Yandaki akvaryum suyundan aldık. Akvaryumun suyu da boşaldı. Akvaryumun suyunu da doldurmamız gerekiyor ama biliyorsunuz benim büyük akvaryumumda vatoz yok arkadaşlar. Ekstra ben silecek de almadığım için camlar çok hızlı yosun tutuyor. Bunu da düzeltmemiz gerekiyor bir an önce. Vatoz almak normalde en sağlıklı yöntem ama balıklar büyüdüğü için şu an vatozları da büyük almam gerekiyor. Biliyorsunuz büyük vatozlar da çok pahalı. O yüzden piyasayı kovalıyorum. Sahibinden falan bakıyorum, ilanlara bakıyorum. İyi bir vatoz balığı denk gelirse cüce vatoz alacağım arkadaşlar. Sarı prenseslerimizden iki tane balığımız hamile kaldı. Birincisini aldım. İçinden 3 tane yavru çıktı arkadaşlar. Üçü de sağlıklı. Balıklar küçük olduğu için bir de ilk yavrusu olduğu için az balık veriyor arkadaşlar hamile kaldığı zaman. 3 tane sağlıklı yavrumuzu aldık. 14 gün bekledim. 14. gün aldım. İkinci hamile balığımız da arkadaşlar 2 gün sonra 14 gün olacağı için onları da 2 gün sonra alacağım. Şu an akvaryumda yüzüyor hamile balık. Akvaryumun kumunu çektikten sonra balıklar hamile kaldı arkadaşlar. Ben bekliyordum zaten, artık yavaş yavaş boyları geldi, yaşları geldi. Dip çekmek balıklar için çok önemli biliyorsunuz. Dip çektikten sonra balıklar hem ferahlıyor, su değişikliğinden dolayı mineraller değişiyor. Bir de balıklar kum temiz olduğu zaman sürekli yavruluyor. Ben bunu kuzenimden de duyuyordum. Diğer akvaryumla ilgilenen insanlar da öyle diyor zaten. Kum temizliği, su temizliği akvaryumda çok önemli. Dış motorumuzu da temizlemeyi düşünüyorum ama bugün yorucu olur o muhtemelen. Bugüne yetişmeyebilir. Şimdi aşağıdaki akvaryumun suyunu boşaltacağız. Kumunu temizleyeceğiz tekrardan. Kumunu temizledikten sonra tekrar su dolduracağız. 2 gün bunu devir daimli çalıştıracağım. Oradaki 3 tane yavru balığı bu aşağıdaki akvaryuma alacağım arkadaşlar. Küçük balıkları buradaki akvaryuma alacağım.
Çünkü yeni doğan balıkları bunların arasına atarsam onlar biraz zaman geçtikten sonra, yani birazcık büyüdükten sonra yiyecektir. Aradaki boy farkından dolayı. Yeni alacağım balıklar hayatta kalabilecek seviyeye gelene kadar ayrı ayrı olacaklar. Ardından tekrar yavrulayan olursa onları da aşağıya aktarıp tekrar oraya alacağım. Yani döngü bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu üçü arasında gidip geliyor. Aşağıdaki akvaryumda büyüdükten belli bir zaman sonra da tekrar yukarıya alacağım. Hayatta kalabilecekleri kadar büyüsünler. Arkadaşlar ben yavru akvaryumu için ilk başta kırmızı normal yem alıyorum. Bu balıkçılarda satılan klasik yemlerden. Bir de internetten daha önceden almıştım. Bu hala elimde kaldığı için bunu da kullanıyorum. Bu da yaprak yem gibi arkadaşlar. Tam olarak ismini bilmiyorum ama bu ikisini karıştırıyorum ben bir tane kavanozla. Onu da göstereyim. Bu ikisini karıştırıp bunu kullanıyorum arkadaşlar ben. Böyle karışım yem hazırladım kendim. Balıklarda yem çok önemli arkadaşlar. Kaliteli yem kullanırsanız balıklarınız hem daha sağlıklı olur hem yavrular da sağlıklı olur. Yani balıklarınız için kaliteli yem kullanmanızı ben tavsiye ederim.
Kalite tecavüz.
Yavru balıklar için de şunu aldım. Bunu da göstereyim. Şöyle bir yem arkadaşlar. Bunun fiyatı 20 TL'ydi ben aldığımda ama sizin oralarda değişiklik gösterebilir. Biliyorsunuz pet shop'lardan pet shop'lara hemen hemen değişir bunlar. Ama ortalama 20 liraya yavru yemi alabiliyorsunuz. İki kez boşalttıktan sonra toz halinde iniyor zaten. Çok ufak taneli olduğu için balıklar yiyebiliyor. Zaten ilk yeni doğan balıklar yem yerken göremezsiniz arkadaşlar. Yem aramazlar da zaten. Burada amaç yemin suya karışması. Yem suya karıştığı zaman balık vitaminleri sudan alıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Yani yavrularım yem yemiyor diye korkmanıza gerek yok. Yavru balıklar sudaki vitaminleri alıyor aslında. Yemin suya karışması yeterli. Bir saat hava motorunu çekin. Yavru balıklar zaten havaya o kadar ihtiyaç duymuyor büyük balıklar kadar. Yem suya iyice karıştıktan sonra hava motorunu taktığımızda yemler iyice suya karışacak. Hatta o süngerine kadar çekiyor yemi biliyorsunuz dış içindeki motor. İçindeki sünger de sürekli vitamin salmaya devam ediyor ama suyun kirlenmemesi için onu da bir haftada bir, bir buçuk haftada bir yıkamanız gerekiyor daha doğrusu. Ben internette araştırma yaparken arkadaşlar gördüğüm tüm forumlarda vesaire herkes şunu diyor. Akvaryumun motorunu yıkarken, süngerini yıkarken akvaryum suyuyla yıkayın diyorlar. Çünkü içindeki o sağlıklı mineralleri kaybettiği zaman onları tekrar suyun dengesini kurması uzun süreceği için akvaryumun kirli duracağını ve daha zararlı olacağını söylüyorlar arkadaşlar. Bu dengeyi korumanın, dengede tutmanın iyi olacağını söylüyorlar ama ben akvaryum suyuyla yıkamayı sevmiyorum.
Çünkü zaten ben biliyorsunuz balıklarıma fazla yem atarım. Normal diğer balıkçılara göre balıklarım benim her zaman biraz daha tok gezerler. Aç olmazlar çok fazla. Normalde balığa az yem atmanız yeterli ama ben hep bir tık daha fazla atıyorum sağlıklı olsunlar diye. Şimdiye kadar da hep artılarını gördüm bunun arkadaşlar. Balıklar daha sağlıklı oluyor. Bunun tek bir eksisi var. Suyunuz biraz daha hızlı kirleniyor. Zaten iç motordaki süngeri göreceksiniz. Kıpkırmızı oluyor arkadaşlar. Yemin o rengini çektiği için su hızlı kirleniyor. O yüzden daha fazla temizlemeniz gerekiyor. Bir de vatoz alırsanız eğer daha iyi olur. Camlar daha az yosunlaşıyor. Yani böyle yapmak istiyorsanız suyun kendi suyuyla temizleyebilirsiniz iç motoru ama onun dışında kendi suyuyla temizlemenize bence gerek yok arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. İlk başta motorları yıkayalım. Ardından akvaryumun suyunu boşaltıp dolduracağız ve bu esnada ben camını sileceğim. Ön camını ve yan camını siliyorum peçeteyle. Şimdi arkadaşlar sesimi biraz daha az net duyacaksınız. Çünkü yaka mikrofonundan konuşmuyorum. Kameranın kendi hoparlöründen konuşuyorum. Dış motorumuzu alacağız. Temizliğini beraber yapacağız. Nasıl temizlediğimi siz de görürsünüz. Hem ayrıyetten bir video daha çekmiştim ama bu video biliyorsunuz biraz daha vlog tarzında. Üst kısmını aldık arkadaşlar ama aşağı kısmı akvaryumun içine düştü. Şöyle çekilirsem görebilirsiniz. <laughs> Bakın şurada. Şimdi onu da almam gerekiyor ekstra. Elimle alacağım onu da. Ben bunu banyoya götüreceğim. Onu da aldıktan sonra banyoda görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk başta ortamdaki sabunu ve kolonyayı veren artık ne varsa dış etken olarak bunları kaldırmamız gerekiyor. Elinizi yıkadıktan sonra akvaryumun temizliğine başlayabiliriz arkadaşlar. Bakın zaten demiştim kıpkırmızı oluyor yemden dolayı diye. Fazla yem attığımı biliyorum. Ama balıklara iyi geleceğini de düşünüyorum açıkçası. Siz de ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Geçen videomda şey demiştiniz. Akvaryumun içindeki o yeşil süsler, yapay bitkiler balıklar için zararlı demiştiniz. O yüzden o bitkileri de kaldırdım arkadaşlar. Teşekkür ederim bilgilendirdiğiniz için. Eskiden ben arkadaşlar bu havanın sesi azalsın diye hortumun ucuna peçete takardım. Peçeteyi böyle elimde kıvırıp takardım. Sesi azaltıyordu ama uzun süre geçtikten sonra bu birleşim kısmında beyaz beyaz bir şeyler görmeye başladım. Meğerse peçete zamanla o çeke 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 tozu burada birikiyormuş. Hem akvaryum suyunu kirletir arkadaşlar hem balıklarınız için de zararlı. Peçete yiyorlar sonuçta balıklar. O yüzden onu yapmayın. Eğer yapıyorsanız aklınızda bulunsun.
Hay anası. Talihsiz bir kaza <laughs> yaşadık arkadaşlar. Arkadaşlar bu video part 1 part 2 halinde olacak. Çünkü uzun bir video oldu ve videoyu yetiştirmem gerekiyor. Videonun devamında akvaryumun temizliğine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar iç motoru ben bir şekilde koydum oraya. O şimdilik idare etsin. Olmadı lastikle vesaire tekrar yaparız bir şekilde. Ama şu an çalışıyor. Bu beni götürür. Part 2 için bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya attığım anda haberdar olmak için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.